Çarşı fiyat, pazar fiyatı zaten olan
Arkadaşlar 1,5 metre lütfen.
zaten malı götürüyor, olmayan zaten Allah yardımcısı olsun.
Çarşı pazar fiyatları nasıl ablacığım? İyi mi kötü mü?
Yok, iyi değil vallahi pazar.
Allah, şimdi onu konuşuyordum ben de. 3000 lira yine yağ zam gelmiş. 68-72 olmuş bir yağ. Şimdi onu diyorum, durduğu yerde nasıl oluyor bu acaba dedim diye. Gidecek dedi. Ramazan'da 100 bin lira olacak dedi müdür oranında. Marketin adını söylemeyeyim de reklam olur.
Merhaba değerli dostlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Sultangazi ilçesinde yapıyoruz. Vatandaşlarımıza çarşı pazar fiyatları hakkında ne düşünüyoruz diye soracağız. Bakalım ne diyecekler. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra like atmayı unutmazsanız seviniriz. İyi seyirler. Çarşı pazar fiyatları nasıl?
Uçuk abi. Çok felaket uçuk. Onun bir an önce önlem alınması gerekiyor. İnsanlar mağdur durumda. Sıkıntılı bir durumda. Yani evine iki ekmek alıp da götüremeyen insanlar var.
Valla bu normaldir. Yani biliyorsun pandemi dolayında Türkiye genelinden olur yani bunlar şeyler. Ama bu sıkıntılar da Allah'ın izniyle aşılır yani.
Tamam.
Pahalı.
Pahalı. Ne olacak?
Devletin el atması lazım.
Hükümetin el atması lazım.
Evet. Bir de şunu diyecektim. Mesela bu kirada oturan insanlar için bir şeyler yapmasını istiyorum devletten.
Ne yapar abi mesela, yapsın?
Mesela kiraya zam yapmasınlar. Ev sahipleri mesela çoğu zam yapıyor. Evet, şu anda hastalık var. Yani insanlar maaşını alamıyor. İnsanlar maaşını alamıyor. Evet.
Her şey pahalı.
Çok mu yüksek?
Çok yüksek. Kocaman böyle kıyamıyorsun. İnsanları gidiyorlar. Tezgahın altından şeyi topluyorlar. Çürükleri topluyorlar. Bu yazık günah değil mi insanlarımıza?
Tamam.
Berbat abi.
Yüksek mi?
Evet, şu an git bir tane bir domates almak bir gün 9 milyon, 10 milyon.
Abi kışın yeme domates.
Kışın yeme nasıl, yazın yeme, kışın yeme ne yiyeceğiz?
Yazın ucuz olmaz mı?
Ya ne ucuza, gitsene şu an bir kilo meyve alsana. Kaç para?
Bu da işte şey söylemek için.
Yani.
Çünkü diyorlar ki doğuda domates yemesin kışın ortasında diyorlar. Kış meyvesi de pahalı.
Ya hiçbir şey yemiyorsun ki. Bir ekmek olmuş 2 milyon. Millet burada kuruk yapıyor halk ekmeği. Niye yapıyor? 1 milyon olduğu için.
Pahalı.
Çarşı pazar fiyatları şu an mesela kıyaslarsanız yani yüksek yani tabii. Hani ekonomi şartlarımız da hani bir şekilde sıkıntılı. Hani bir esnafların durumuna bakıyorsun, zam üstüne zam geliyor. Şu an mesela bir örnek vereyim, bir yağın fiyatı toptancıda 71 TL'den satışı var yani.
5 litre mi?
5 litre. 71 TL şu an toptancıda.
Buna göre düşün.
Yani bundan 5 ay öncesinde 41 milyona satışı yapılıyordu marketlerde. 71 lira.
Ya pahalı tabii ki pahalı. Pahalı değil desem yalan olur. Ama mesela tabii ki yani 7 liraya 8 liraya da domates var. 4 liraya 5 liraya da var. Ha nedir? Pahalıysa alıp yemem.
Yemem.
Ama yağı almak zorundasın. Tam domates aynı da.
Zorundasın, makarnayı almak zorundasın, şekeri, unu, tuzu.
Yağ mesela 30 liraydı, şimdi 70 lira olmuş.
70 lira daha fazla hatta 70'in de üstünde. Evet, tabii ki bunlar temel ihtiyaçlar. Bunları almak zorundayız ama
Kim sorumlu fiyatların artışından efendim?
valla kim sorumlu? Şimdi şöyle bir şey var. Yani sorumlu dersen herkes siyasete bağlıyor ama biz sadece soframıza gelen, yani paramızla soframıza gelen şeyleri düşünüyoruz. Bunun ekicisini, üreticisini, yani çalışanını, tohumunu, bunların hiçbirini düşünmüyoruz, şey yapmıyoruz. Bir de artı çoluk çocuğumuz, kendi oğlum da dahil olmak üzere hiçbir şeyi beğenmiyor. Sofraya 4-5 çeşit de kahvaltılık koysam bu ne, bunu mu yiyeceğim diyor. Bizim annelerimiz eskiden bir gün hamur kızartırdı, bir gün menemen yapardı. Atıyorum evet, hani bir peynirimiz, bir zeytinimiz, bir helvamız olduğu zaman biz mutlu olurduk. Şimdi çocukların önünde falan tutup mutlu olmuyorlar.
Beklentileri mi yüksek çocukların? Beklentileri mi yüksek çocukların?
Tabii ki beklentileri yüksek. Yani teknoloji çok artık şey oldu, hızlandı. Her şeyi istiyorlar.
Anlaşıldı.
Yani
Son soruya ben geleyim. Abi çarşı pazar fiyatları nasıl?
Adamın anasını ağlatıyor.
Çok yüksek değil mi?
Billahi adamın anasını ağlatıyor.
Ne olacak bu halimiz abi?
Valla ne olacak? Yani ben kendi milletime bazen kızıyorum. Neyi biliyor musun? HDP olarak anladın mı? Kendi düşüncelerimi söyleyeyim. Ulan istifa edin hepiniz. Anladın mı? Seçim bakayım gitsin. Ara seçime gitsin. Bakalım ondan sonra ne olacak? Ondan sonra ne olacağı belli olacak.
Tamam.
Göreceğiz bakalım.
Abi,
Çarşı pazar fiyatları yanıyor.
çok mu yüksek?
Çok yüksek. Bir gün bir şey alamıyoruz ya. Domatesin kilosu olmuş 5 lira 6 lira. Patates daha yeni düştü. Bu sadece yurt dışına yasak olduğu için daha yeni düştü. Hem mağduruz.
Fiyatlar yüksek.
Fiyat da yüksek. Ayçiçek yağı olmuş 70 lira.
Tamam.
Peynir kilosu 40 lira olmuş.
Yüksek.
Ondan sonra hani bu ekonomi nasıl iyi?
Tamam. Abi çarşı pazar fiyatları nasıl?
Çarşı fiyatı toz duman. Benden o ima edeyim zaten.
Çok yüksek değil mi fiyatlar?
Her taraf bir yere varılmıyor. Ben geçen bir markete vardım. Masayı bir sabun 12 lira. Gel bu işi sen çık.
Nasıl olacak?
He, nasıl alacak vatandaş? Vatandaşın milletin cebinde yok ki alsın. Gelen gideni her zaman aratır.
Abi peki diyorlar ki cep telefonları 5-6 bin lira, evler trilyon, arabalar yok. O nasıl oluyor?
Cep telefonları alan fatura üzerinden alıyor. Peşin parayı alan yok. Faturasını üzerinden alıyor. Bugün bir fatura normalde ortalama ben faturam 180 milyon. Ben her ay ödüyorum 400 milyon. Ama nasıl ödüyorum?
Telefon almış canın çıkıyor.
Ha, telefonu onu 12 ay vadeli yapıyor. 12 milyar madeni hesaba koysa 1 milyarlık telefon sana 4,5 milyara mal oluyor.
Nasıl çıkacak işim? O zaman peşin para vermesi lazım. Paranın değeri yok.
O da yok, alamıyorsun.
Ha, paranın değeri yok. İş yok. İnşaat sektörü çökmüş durumda. Doğru düzgün iş yok. Önceden inşaat sektöründe iş vardı, iş. Millete para vardı. Şimdi yok. Hepsi bitti.
Çok pahalı mı değil?
Çok pahalı.
Abi söylemesi bile yani zor bir şey. Sen biliyorsun yani bir şey alınmıyor. Zor bir şey.
Çok mu yüksek?
Çok yüksek abi, hem de yüksek derecede yani. Ya sadece mesele...
Peki mesuliyeti kim abi? Sorumlusu kim onun?
Ya meselesi hükümettir. Kim olacak abi? Başta kim var? Ona buna laf ya ona buna laf atmaya gerek yok ki abi. Hükümetin başında kim ise sorumlusu odur. Ben evin reisiyim. Eğer benim ailem açsa mesuliyeti benim abi. Kim olacak?
Tabii ki. Gayet net.
Yani o çocuklara ekmeği ben götüreceğim. Benden başka kim götürecek?
Devlet de bu fiyatları dengede tutması lazım.
yani Aynen öyle yani. Bu devlet gerçekten yani sıkıntı yani bayağı bir sıkıntı yaratıyor.
Hükümet.
Hükümet yani pardon hükümet yani hükümet şu anda başındaki olan hükümet yani sorumludur. Bir de seçime gelince yani mesele şey değil, ekonomi de olmasa şey de olmasa benim oyum HDP'de şaşmaz. Bugün HDP burada da olmasa hangi parti tercih ederse ben oyunu ona vereceğim.
Tamam.
Şu an çarşı pazar fiyatları inanın hiçbir şeyin yanına varılmıyor. Hani en basit örneğine varırsak 2338 lira, yani 2,5 diyelim, 3 diyelim, önemi yok. Asgari ücret 3 milyar bile desek 1,5 milyar ev kirası var.
2825 lira.
Evet yani.
Gitti kaldı 1300.
1300 yani bunun doğalgazı mı, elektriği mi, telefonu mu, yoksa çarşıdan bir şeyler mi alacaksın, yoksa çocuklarına mı bakacaksın?
suyu mu,
Aynı şekilde. Çok yani şu durumda aşırı derecede zor.
Almış başını gidiyor.
Ne olacak?
Ben şimdi pazara gideyim, vallahi düşünüyorum yine ne yapacağım. Daha emekli maaşımda 100 lira para kalmış. Daha 15 günde var. Ama onda ne yapacağımızı bilmiyorum.
15 günde değil mi?
15 günde ne yapacağım?
Zor.
Normal.
Pahalı değil yani.
Evet normal.
Hepsi bizim için daha iyi.
Çarşı pazar iyi mi?
İyi, çok şükür.
Memnun musun?
Çalışana memnunuz. Memnunuz. Tabii memnun.
Berbat.
Ne olacak efendim? Yağdır, yumurtalar almış gitmiş.
Vallahi ben alamıyorum yumurta. Daha doğrusunu söyleyeyim.
12'den 30 lira oldu. Yağ...
Aldığımız parayla zaten ödediğimiz faturalar normalde bir evin kendi evin olduğu halde en basiti 1000 liraya geliyor sadece ödediğimiz faturalar.
Kesinlikle.
Geriye kalıyor elinizde. Bugünün şartlarında bir insanın 2,5 lira 3 lira maaş aldığını düşünürsek geriye kalıyor senin 2000 lira. Bunun yemesi nerede, içmesi nerede?
1500 kalıyor. 1000 gitse 1500 kalıyor.
Temizlik malzemeniz, bir temizlik malzemesi almaya gittiğin zaman en basiti, en asgari almaya kalktığın zaman 100 liranın içindeyiz.
Ne olacak bu ülkenin hali efendim?
Bu ülkenin hali bu gidişle berbatız.
Peki çarşı pazar fiyatları nasıl? Çocuklar çıkın.
Çok pahalı.
Pahalı değil mi efendim?
Alamıyoruz.
Ne olacak bu halimiz?
Perişan olacak, ne olacak? Perişan olacak. Zenginleri zengin etti, fakirleri çökertti.
Çarşı pazar fiyatları nasıl abi?
Pazarlar çok pahalı.
Pahalı mı?
Evet.
Ne olacak?
Vallahi bilmiyorum, <laughs> ben de bilmiyorum ne olacak yani.
Çarşı fiyat, pazar fiyatı zaten olan zaten Olan zaten malı götürüyor, olmayan zaten Allah yardımcısı olsun.
Arkadaşlar lütfen bak.
Kardeşim.
Hacı bu biraz fazla. Çarşı pazar fiyatları nasıl?
İyidir.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
De normal. Ispanak 10 sene önce de aynı. Şimdi de bir domates 10 sene önce de 3 milyon.
Sene önce de çıkmıştı bu fiyata.
Aşırı derecede pahalı.
Ne olacak?
Ne mi olacak? İşte yönetenleri değiştireceğiz. Sorumlusu belli.
AK Parti çok güzel abi. Çok memnunuz, her şey daha da güzel olacak. Biz Erdoğan'ın arkasındayız.
Çarşı dediğin gibi normal. 2 kilo alacağına 1 kilo al, yarım kilo al, idare et. Ekmek olsun, zeytinin olsun, sofra yeter. Ama sen kendi vatan. Niye Avrupa ülkelerine gitmiyor bunları, almıyorlar? Ya bu Türkiye Niye gitmiyorlar?
Onlar daha zengin, oraya gitsin.
Avrupa ülkeleri bunları almıyor. Sen niye kendi vatandaşını düşünmüyorsun ya?
Avrupa kandırdı Türkiye'yi. Alacağız dedi, almadılar.
Almadılar, bak geri gönderiyorlar Yunanistan. Ya şurada 5 milyon 6 milyon nüfusu var. Adamlara istediğini yapıp yolluyor. Türkiye al. Ekmeğini ver onlara, yedir karakola. Ben ondan değilim ama biz açız. Bu vatandaşları da aç. Adam yani niye alsın 2 milyar 800 bin liraya çalışacak? 1,5 milyar ev kirasından aşağı ev yok.
Vallahi uygun bence. En uygunu bu. Evet, bence uygunu bu.
Çok pahalı ya. Ben şimdi kirayı verdikten sonra 700-800 lira elimde kalıyor. Emekliyim. 700 lirayla 800 lirayla ay sonunu getirmeye uğraşıyorum.
Abi emekli olmuşsun. Bugüne kadar bir daire alamadınız mı?
Alamadım. Tam alacağım Kemal Sunal'ın filmi gibi. Tam biriktirdim diyorum, daireler oluyor 600 bin lira. Yetişemiyoruz. Dairenin maliyeti 100 bin liraysa adam yapıyor bir 500-600. Nasıl alacağım? Tabii. Emekli maaşına kenara para koyamıyorsun ki nasıl daire parası biriktireceğim?
Normal.
Sıkıntı yok.
Allah'a şükür çok güzel. Bu durumda çok güzel.
Allah şimdi onu konuşuyordum ben de. 3000 lira yine yağ zam gelmiş. 68'di 72 olmuş bir yağ. Şimdi onu diyorum, durduğu yerde nasıl oluyor bu acaba dedim diye. Marketler denetlenmiyor demek.
Üretim olmayınca Amerika'da çekirdeği geliyor. 190 liraydı. Çekirdeği oradan geliyor, burada yapıyorlar. Yetmiyor işte, ithal yapıyorlar.
Allah Allah.
İthal yapıyorlar 190 liradan 300 Yağ değil, yağın çekirdeği, ham maddesi.
O bir yağ ithal geliyor.
Burada işliyorlar ama çekirdeği Amerika'dan geliyor. 390 dolardan 380 dolar olmuş. Artmış iki misli.
Şimdi onu vallahi söyledim, 4 lira yine zam gelmiş. 2 gün önce baktım 68, şimdi 72 olmuş.
Daha da gidecek.
Daha da gidecek dedi. Ramazan'da 100 bin lira olacak dedi müdür oranında. Marketin adını söylemeyeyim de reklam olur. Bazı marketler var ya, her gün fiyatlar değiştiriyor. Soru yok da diyor.
Abi ne olacak? Bu halk nasıl geçinecek?
Vallahi bilmiyorum nasıl geçinecek. Size sormak lazım. Bir siz söyleyin bize, yön gösterin bayım.
Toplu ol. Halka hizmet, hakka hizmettir. Yalan mı? Halka hizmet, hakka hizmettir. Halka hizmetin bedeli bu kadar ağır olamaz. Tut tut getir. Halka hizmetin bedeli bu kadar ağır olamaz, anlıyor musun? Eskiden dersiniz ki, bir dakika bir dinleyin. Eskiden derler ki yağ kuyrukları vardı, şu kuyrukları vardı. Şimdi yağ var, kaç paraya alabiliyor musun? Nasıl alıyorsun?
Ya aşırı derecede yüksek yani.
Yüksek mi?
Evet.
Peki.
Çok güzel, her şey güzel. Kardeşim çarşı pazar fiyatı ne biliyor musun? Evet. Eskiden alt tabanda vardı ya. Şu an orta tabanda giderken korkuyor. Niye korkuyor biliyor musun? Cebinde 100 lirayla gidiyor. Eve dönemiyor, dönemiyor. Dönemiyor abi bu kadar.
19 yıldır AK Parti yönetiyor. Nasıl? Memnun musun?
İlk 2 yılına bir şey diyemiyorum. Bak ilk 2 yılına bir şey demiyorum ama 2 yıldan sonra
İlk iki dönem. İki dönem.
Son iki dönem yoldan çıktı. Niye çıktı biliyor musun? Ona oy verirsen bir numaralı vatansever, ona oy vermezsen vatan haini. Öyle bir şey yok kardeşim. Herkes istediğine verir ha. Terör örgütlerine masaya oturanlarda oy vermem, veremem. Verdiremez, kimse de veremez. Silah çekse vermem. Masaya oturan kimse PKK'ya gitsin, vatan öyle savunsun.
İyi mi kötü mü?
Yok iyi değil valla pazar.
Çok pahalı, çok pahalı.
Ya 30 liradan 70 lira olmuş.
Tabii ki çok pahalı yani çok sıkıntılar çekiyoruz. Dedim ya daha önce de ben bahsettim.
Kim sorumlu bu artışlar efendim?
Tabii ki hükümetimiz sorumlu yani.
İşin başında olduğu için.
Tabii hükümetimiz sorumlu çünkü işin başında olduğu için. Ya biz 2010 yılına kadar ben daha önceden bahsetmiştim size. AK Parti'ye oy verdim. Ondan sonra düzen bozuldu. Benim istediğim şekilde yönetim yok.
Ne zaman bozuldu efendim?
2010 yılından sonra düzen bozuldu. Yani istediğim şeyden çıkıldı. Hayat pahalılığı, şartlar çok zor. Onun için
Peki efendim.
Çok şey pahalı. Evet aynen.
Yüksek mi?
Anlatmaya gerek yok abi. Her şey ortada.
Alamıyoruz diyorsun.
Her şey ortada.
Pazar fiyatları da pahalı. Bir asgari ücret 2800 küsür. Alınabiliyor mu bir şey? Bunlar ilk geldiği zaman o zamanki asgari ücretle kaç tane çeyrek altın alınıyordu? Şimdiki asgari ücretle kaç çeyrek altın alınıyor?
Herkese göre değişir.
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 Pahalı.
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 Sorumlusu kim?
Sorumlusu kim mi? Senin benim gibi efendime söyleyeyim, nasıl söyleyeyim sana?
Biz almasak artmayacak diyorsun.
Ya almasak artmaz değil. Bizim insanlar art niyetli. Hemen ortada bir şey oldu, hemen bir şeylerden faydalanmaya çalışıyor. İzmir'de deprem oldu. Hemen ev kiraları zamlandı. Bunu Tayyip Erdoğan mı zamlandırdı?
Tamam.
Çarşı pazar fiyatı mı kaldı ya? 1 liraya sattıkları 5 lira oldu.
Arttı gitti.
Vallahi çarşı pazara hiç girme mümkün değil.
Yüksek mi?
Mümkün değil, değil.
Çok zor.
Girilmiyor abi, girilmiyor ki.